İstanbul Ticaret Borsası, İstanbul ve Türkiye'nin hizmetinde. TOBB Başkan Yardımcısı ve İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Ali Kopuz, TOBB Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu yönetiminde Oda Borsa Başkanlarının katılımlarıyla düzenlenen Deprem Bölgesi Konut Seferberliği toplantısına katıldı. Ilgın Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Hacı Ahmet Koç, Ilgın Ziraat Odası Başkanı Ahmet Kara, Yönetim Kurulu Üyesi Hakan Polat, Muhasip Üye İsmail Bilir ve Ilgın Tarım Kredi Kooperatifi Başkanı Mevlüt Zengin'den oluşan Ilgın Heyeti İstanbul Ticaret Borsası'nı ziyaret etti. Heyet, İstanbul Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı İlhan Koyunseven tarafından ağırlandı. İstanbul Ticaret Borsası Meclis Üyesi Çetin Topaloğlu, A Para Televizyonu'nda Tarladan Sofraya programına katılarak fındık sektörüyle ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Biz aynı zamanda dünya fındık ticaretinde %70'ini gerçekleştiriyoruz. Açık ara birinciyiz. Fakat biz hala işte 100-110 kilolarla üretim gerçekleştiriyoruz dönümde. Amerika bunu 500-550 kilolara çıkardı.
İstanbul Ticaret Borsası Nisan ayı meclis toplantısı İSTİB Canlı Hayvan ve Et Şubesi'nde Meclis Başkanı Ahmet Bülent Kasap yönetiminde yapıldı. Toplantıda konuşan Başkan Ali Kopuz, dünyadaki artan gıda sorununa değinerek Türkiye'nin gıda sorunu yaşamaması için planlı tarım ve gıdaya her geçen gün daha fazla değer vermeliyiz ve bu konuyu sürekli geliştirmeliyiz. Sürdürülebilir bir gıda ekosistemi kurmalıyız. Bunu çocuklarımız için, geleceğimiz için yapmalıyız dedi. Geleneksel İstanbul Ticaret Borsası iftarı Tuzla'da bulunan İSTİB Canlı Hayvan ve Et Şubesi'nde düzenlendi. Yetim çocuklar ve aileleri için düzenlenen iftara İstanbul ve bölge ilçeleri bürokrasisini temsilen çok sayıda davetlinin yanı sıra İSTİB organ üyeleri de katıldı. Açık havada gerçekleşen iftarda birer konuşma yapan Yönetim Kurulu Başkanı Ali Kopuz ve Meclis Başkanı Ahmet Bülent Kasap, Ramazan'ın önemi ve değeriyle ilgili değerlendirmelerde bulundular. TOBB Başkan Yardımcısı ve İSTİB Başkanı Ali Kopuz, Türk Ticaret ve Sanayi Odaları Birliği Genel Kurulu'na katıldı. Toplantıda TOBB Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu, Türk Ticaret ve Sanayi Odaları Birliği Başkanlığı'na yeniden seçildi. İSTİB Başkanı Ali Kopuz, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle gerçekleşen TCG Anadolu Gemisi teslim töreni ve yeni Milgem fırkateynleri saç kesme törenine katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan törende yaptığı konuşmada TCG Anadolu'nun en büyük ve en ağır helikopterlerle insansız hava araçlarının iniş kalkış yapabileceği kendi alanında dünyanın ilk savaş gemisi olduğunu söyledi.
İstanbul Ticaret Borsası'nın aylık gazetesi İstib Haber'in Nisan sayısı yayınlandı. Gazetede borsa faaliyetleri, tarım ve gıda sektöründen haberler, gıda mevzuatındaki değişiklikler ve uzmanların değerlendirmeleri yer aldı. İstanbul Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Ali Kopuz, Meclis Başkanı Ahmet Bülent Kasap ve Yönetim Kurulu üyeleri İSTİB personeliyle birlikte iftar yaptı. Açılış konuşmasını İSTİB Genel Sekreteri Şule Karadeniz'in yaptığı iftar programında 2022-2023 yılları arasında hizmet süresini tamamlayarak emekliye ayrılan personele borsa çatısı altında vermiş oldukları hizmetlerden dolayı plaket takdim edildi. İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Ali Kopuz, Kadir Gecesi münasebetiyle yayınladığı mesajda aziz milletimizin ve cümle İslam aleminin mübarek Kadir Gecesi'ni en iyi temennilerimle tebrik ediyorum dedi. İSTİB Başkanı Ali Kopuz, Ramazan Bayramı münasebetiyle yaptığı açıklamada bu Ramazan Bayramı'nı yaşanan deprem felaketinin acıları henüz tazeliğini korurken milletçe hüzünle karşıladık. Bu bayram özellikle deprem bölgesindeki vatandaşlarımıza karşı insani görevlerimizi her zamankinden daha önemli hale getiriyor. İnanıyorum ki bu bayram toplum olarak kardeşlik bağlarımızı daha da güçlendirecek dedi. İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Ali Kopuz, Karadeniz doğalgazının devreye alınması töreni sonrası yaptığı açıklamada, Türkiye bugün itibariyle Karadeniz doğalgazını devreye alarak halihazırda dünyanın en hayati meselelerinden biri olan enerji konusunda büyük bir atılıma imza atmıştır. Savunma sanayinde ve dış politikada olduğu gibi enerjide de bağımsızlık vizyonu ortaya koyarak bu doğalgazı ekonomik değer olarak ülkemize kazandıran ve ülkemize çifte bayram yaşatan Sayın Cumhurbaşkanımıza ve emeği geçenlere ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum dedi. İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Ali Kopuz, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 103. yılı münasebetiyle yaptığı açıklamada, Türk milletinin demokratik olgunluğuna dikkat çekerek, meclis, demokratik yönetimin en önemli kurumlarından biri, hatta en önemlisidir. Türk demokrasisi tarihi boyunca zor sınavlara girdi ama hepsinden başarıyla geçmesini bildi dedi. İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Ali Kopuz, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle gerçekleştirilen Türkiye'nin ilk yerli ana muharebe tankı Yeni Altay Tankı'nın Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim törenine katıldı. Aydın Ticaret Borsası öncülüğünde gerçekleştirilen 10. Aydın Uluslararası Tarım, Gıda ve Hayvancılık Fuarı'na İSTİB heyeti de katıldı. İSTİB Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı İlhan Koyunseven, Yönetim Kurulu üyeleri Mehmet Beşir Kılıç, Yavuz Hacı Ömeroğlu, Ömer Tekin Aslan ve İSTİB Genel Sekreteri Şule Karadeniz'den oluşan İSTİB heyeti, başta Kardeş Borsa, Aydın Ticaret Borsası standı olmak üzere fuarda bulunan standları gezerek yetkililerden bilgi aldı. İSTİB heyeti Aydın Ticaret Borsası'nı da ziyaret ederek Aydın Ticaret Borsası Meclis Başkanı Bahri Erdel, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Cengiz Ülgen ve Yönetim Kurulu üyeleriyle görüştü.
İstanbul Ticaret Borsası'nın düzenlediği Borsa Meydanı'nda Sektörler Konuşuyor toplantılarında perakende gıda ticareti konuşuldu. Moderatörlüğünü Güvenilir Ürün Platformu Başkanı Celal Toprak'ın yaptığı toplantının açılış konuşmasını İstanbul Ticaret Borsası Meclis Başkanı Ahmet Bülent Kasap yaptı. Perakende Gıda Ticareti başlıklı etkinliğe Ticaret Bakan Yardımcısı Sezai Uçarmak, TOBB Perakendecilik Meclisi Başkanı Alp Önder Özpamukçu, Türkiye Perakendeciler Federasyonu Başkanı Ömer Düzgün ve İSTİB 5. Gıda Ürünleri Perakende Ticareti Meslek Komitesi üyesi Neşet Çil konuşmacı olarak katıldı.